Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle hard bir şekilde başlayalım mı? Biraz yumuşak mı başlasak? Biraz hard başlayalım. Popüler çılgın slot oyunlarından biri olan E G T slot oyunlarından biri olan DICE and Roll oyunuyla başladık değerli arkadaşlarım. Ee, ne kadar kasamız var? on dokuz bin lira civarında bir kasamız var. Büyük vurgun için geldik. Biraz da white'lara bağlı bir oyun. Şöyle bir white gelse de yaksak burayı. Haydi. Ağzıma ayaklandım. Haydi cenabettin oğlum. Gel başlayalım şöyle. Congolu böyle gezdirmeli. Gezdirmasyonlu başlasaydık şöyle. Valla gelen giden yok. Sıkıntı var gibi. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Önerdiğim ve oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım değerli arkadaşlarım. Unutmayın. Bilginiz olsun. Yapıştır oğlum. Ah lan orayı niye bağlamadın? Ah. Kaçırdık değil mi? Sıyırdı. <laughs> Sıyırdı ama iyi işaret olabilir değerli arkadaşlar. Bozmuyor vaziyetleri. Önerdiğim oynadığım yerlerden bahsettim. İzlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Şöyle bir bir daha deneyelim bakalım. Hard bir şekilde. O white'ı biraz daha şöyle bir tık daha yukarı ataydı. Çok farklı yerde olabilirdik ama olsun, önümüzdeki maçlara bakacağız. Ahlar vahlar keşke meşke. Böyle şeylerle işimiz yok. Babaannemin de bu iyi olaydı biliyorsunuz. Dedem olurdu hesabı. <laughs> Aynen. Congola baby. <laughs> Şıkkır şıkkır. Böyle de bir oyun. Pam pam. <laughs> Hard mı? Ya bizim işimiz. <laughs> Sabaha koymayız. Her zaman da böyle şıkır şıkır olmuyor. Oyunlarımıza dikkatli oynuyoruz değerli arkadaşlar. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Yalnız DICE and Roll oyunu gerçekten çok tehlikeli bir oyun. Benim de max win olarak aldığım, max win aldığım tek oyun diyebilirim E G T tarafında değerli arkadaşlar. Diğer taraflarda da büyük kazançlarım tabii ki var ama max olarak full ekran yaptığım tek oyun bu oyun olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlarım. Ben de maddi manevi yeri çok önemlidir bu oyunun. Onu da eklemek istiyorum. Zaten çok da popüler bir oyun. Popülaritesi yüksek popüler bir oyun olduğunu da hepimiz zaten biliyoruz değerli arkadaşlarım. Şöyle <laughs> E G T tarafının çılgın çılgın oyunlarından biri. Zaman zaman da para kazanmakta zor olabiliyor diye de altını çiziyorum. Çünkü tamamen white'lara bağlı bir oyun. Ekrana white düşmediği zaman sıkıntıya düşebilirsin değerli arkadaşlar. Bunun da eklemesini yapmak istiyorum. on dokuz bin lira kasayla gelmiştik. Toparladık kasaya, ufak bir karımız var. Şuralarda bir congolarsak, şöyle ufak bir gezdirme falan yaparsak, sulama söndürme yağlama ekibi. Hazır mısınız değerli kardeşlerim? Yanacak mı buralar? Birer tane like'larınızı bekliyorum. Kanalım kapandı burada değerli arkadaşlarım. Yeni kanalıma da abone olursanız, şu an ekranda gördüğünüz videoyu, izlediğiniz videoyu yeni kanalımda izliyor olacaksınız. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum değerli arkadaşlarım. Destekleriniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Like ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kanala abone olma durumunuz benim için çok önemli. Oğlum yine başladım, bir döndük ya. Tatlıydı az önce orası. İyiydi orası.
Vallahi var ya. Yapıştır da gel ya. Yapıştır da gel, dans edek biraz. <laughs> Congo Congo. Congo Congo. Aynen öyle. Bir on spin daha deniyoruz değerli arkadaşlarım. Ondan sonra gider miyiz? Aslında birkaç oyun daha var aklımda. En azından bir oyuna kesin gideceğiz değerli arkadaşlarım. Flaming Hot tarafına kesin gideceğiz ama şurada sıkışan bir şey var mı? Alır mıyız bir, bir parmak kaymak şöyle? <laughs> Kaymak lazım. Haydi bir çokomeli yapak. <laughs> Haydi oğlum. Ve başladığım yere doğru gidiyoruz. Şöyle yapacağız değerli dostlarım. Bir on daha başlatalım. Hatta yirmi başlatalım. Zaten yirmiye altı bin desek tam baş. En kötü başladığımız yerden buradan ayrılırız ama şöyle güzel bir daha yapıştırırsak nereye attın onu? Ne var orada? <laughs> Ula zalimin oğlu. Ula Cenabettin. Haydi. Hazır mıyız değerli arkadaşlar? Aldık mı vaziyetleri? Attık mı birer tane like? Hadi birer tane like'larınızı bekliyorum. Yine başladığımız yere döndük. Getiremiyoruz devam. İşte böyle de bir oyun. Ve takıldığı zaman birden kasa eritebiliyor işte. O yüzden bir ekmek düşman tarafı da var değerli arkadaşlarım. Unutmayalım. Yani şuraya bakın. White olmayınca hiçbir şey ödemiyor ya burada. Gerçekten öyle. Tamamen white'lara bağlı bir oyun. Yani diğer oyunlara benzemiyor çok. Ataydı bir tane giderken. Yolluk. Son üç. Tam zamanı. Senin yapacağın işi seveyim diyerekten bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyuna. Flaming Hot dedim ama Extreme versiyonunda geldim. Yani aslında vitesi düşsek tam başladığım yerdeyiz. Biraz riskli bir deneyelim değerli arkadaşlarım. Su kuşanmış olur şöyle. Free spin falan olabilir. Bu Flaming Hot versiyonu free spin olanlı versiyonu bilmeyen arkadaşlar için free spin'e girerek muazzam müthiş büyük kazançlar da sağlayabilirsiniz. Aklınızda olsun değerli arkadaşlarım. Zaman zaman da tabii ki bütün oyunlar gibi zor bir oyun haline dönüşebiliyor oğlum. Haydi Cenabettin. Gitti bütün kar. <laughs> Kar gitti, bir de zarar yazdık. dört numara bıraktık buraya, geri gelmez. Hiçbir şey gelmedi değerli arkadaşlarım. Bu hesapta yoktu. Hiç hesapta yoktu. Bu saatten sonra ne yaparız? Aynı ayardan devam mı ederiz? Aynı ayardan devam ederiz ya değerli arkadaşlarım. Çok da korkmaya gerek yok. Bir de rahat olmak lazım. Zaten kaybedeceksek, tutacaksak tutacağız zaten özetle. Ama bu kadar üstte boş geçmesi de çok hayırlı olmadı yani. Bir mi daha deneyelim bakalım. Oyunu mu değiştirsek acaba diye düşündüm bir an. Şöyle bir kurtarıcı tarzı bir oyuna mı gitsek? Burası çok kötü zamana denk geldik ya. Gerçekten. Hiçbir şey atmıyor ya. Bu kadar boş geçmezsin ki. Vallahi diğer tarafta devam etsek daha iyiymiş değerli arkadaşlarım. Bilemiyoruz tabii. Nereden bileceğiz?
Bir müdahale daha. Oh, rahatladım. <laughs> Devam. Bir daha aşağı congolamadık mı? Devam değerli arkadaşlar. Daha dik tutmam ben. <laughs> Sabah koymayı sevmiyorum. Bakarsınız bonusa falan gider şöyle aradan aradan, aradan aradan, ecük ecük, ah sıyır sıyırıyor. Öttür attık. Tam zamanı hazırım, ayaklandım. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Aldık mı vaziyetleri? Olmuyor. Büyük zararımız var. on bin liraya geçti zararımız. Az önce bir gösterdi. Devamı gelmedi. Ecük üzerinden gösterdi. Biraz gezdirseydin şöyle. Tam Nanaytoş Tranzingen derken oh bir lop etti, bir congo geldi. Sesi duydunuz mu? <laughs> Geliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Hazır mıyız? Hadi bir atarlar atalım, totem yapalım değerli dostlarım. Geliyor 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 zalim oğlu. Hazırım aynen. At oğlum bisiklettir. Ah lan sıktım lan, sıktım ulan. Ulan kırdıracağım bana bir tarafı. <laughs> Neyse. Önümüzdeki maçlara bakalım değerli arkadaşlarım. Ufak ufak devam ediyor. on bin lira zararımız var an itibariyle kovalıyoruz hard bir şekilde. Diğer taraf biraz daha iyiydi ya. Burası bir Burası bizi daha baştan yordu. Sonradan mı açılacak acaba? Yarı şatı gibi bilmiyorum. Biraz daha fispine bağlı burası. Normal Flaming Hot versiyonuna bakaraktan değerli arkadaşlarım. Ödeme çarpan, çarpan ödeme kısımları biraz daha diğerinin daha fazla gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz ama artık bu saatten sonra okeyden çıktı. Yapıştırdım gitti. Kapattım gözleri. Ya yanacak yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Şöyle bakıyorum, son dört liramız falan kaldı. Çılgın dönüşlerimiz var ama o gün bugün mü? Hiçbir şey atmıyorsun ama ya. Biraz vereydim, biraz şansımız olsun. Haydi Cenabettin. Gelmiyor. Son iki yüzümüze çevirelim değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım trak içeriklerinin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Biraz hızlı bir süreç oldu. Bazı şeylerden bahsedemedim. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın değerli arkadaşlarım. Telegram kanalıma yeni gelen arkadaşlar şeylere dikkat edelim, dolandırıcılara dikkat edelim. Her zaman görüyorsunuz şıkır şıkır olmuyor. Güzel bir kasayla geldik, büyük bir kasayla geldik, büyük kovaladık. Hatta güzel de başladık ama olmadı. Kanalımdan da bahsettim. Ondan da müsaadenizle bir, bir, bir defa daha bahsetmek istiyorum. Ana kanalım kapandı. E G T, E G T seven, E G T se-, seven arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar ulaşamıyorlardır şu an bana büyük ihtimal. Bu, buna da ulaşırsın değerli arkadaşlarım yakın zamanda. Yeni kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bu tarz içeriklerin devamı için de abone olup like atıp yorum atmanız benim için çok önemli. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da hepinizi de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Canı gönülden içimden gelerek söylüyorum. İnanın sizleri çok seviyorum.
Uyarılarımda kulak arkası yapmayın bana sorarsanız. Kulağınıza küpe olabilir ama ne münasebet, ne haddinize, ne haddime işinize karışmak diye diyorum. <laughs> Yandık bugün diyorum. Sizleri tekrardan söylüyorum. Çok seviyorum. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.